Başkanım, değerli basın mensuplarımız, sizleri Kahramanmaraş'ımızın güzel insanlarını öncelikle sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Besni'den Andırın'a, Elbistan'dan Afşin'e tüm Kahramanmaraşlı kardeşlerimize deprem bölgesiyle tabiri caizse yerinde kalbi her zaman deprem bölgesiyle atan, deprem bölgesiyle yatıp kalkan, kalbi her zaman deprem bölgesinde olan Sayın Cumhurbaşkanımızın sevgilerini, saygılarını, hürmetlerini iletiyorum. Yine burada depremde yitirdiğimiz canlarımıza, aziz şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yine Maraş'ımızda olmamız sebebiyle Sayın Bakanımız Vahit Kirişçi'nin bir süre önce vefat eden oğlu, damadı merhum Mehmet Özcan kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Vahit Bey'e ve kederli ailesine başsağlığı dileklerimi bir kez daha iletmek istiyorum. Mehmet'imizin kabri nur, mekanı inşallah cennet olsun. Değerli arkadaşlar, sözlerimin hemen başında ifade etmek isterim ki biz deprem bölgesinin buradaki 14 milyon kardeşimizin hizmetkarıyız. Onların derdiyle dertlenen, onların sorunlarının çözümü adına irade ortaya koyan, bu sorunların çözümü adına işte hep birlikte gece gündüz çalışan kadrolarız. Bu hizmet şuuruyla tüm tecrübemizi deprem bölgesine aktarıyor ve seferberlik anlayışıyla çalışmaya gayret gösteriyoruz. Bu anlamda elimizi bir an olsun bile deprem bölgesinden çekmiyor, kardeşlerimizin yanı başından ayrılmıyoruz. Dün Adıyaman'ımızı göreve geldiğimiz günden itibaren üçüncü kez ziyaretimizi gerçekleştirdik. Adıyamanlı kardeşlerimizle buluştuk. Onların dertlerini dinledik. Sorunlarına ilişkin çözümlerimizi ortaya koyduk. Bugün de yine aynı şekilde üçüncü kez deprem bölgesinde Kahramanmaraş'ımızı ziyaret ediyoruz. Dün tüm sivil toplum örgütlerimizle, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle, valimizle Şehrin tüm sorunlarını bir masa etrafında toplandık ve o masa etrafında istişare etmek suretiyle yapılması gereken işleri arkadaşlarımıza talimat vermek suretiyle yine bir önceki gelişimizden itibaren yapılacak iş ve işlemlerin kararlarını aldık. Tabii Kahramanmaraş bizim için sıradan bir şehir değil. Bu şehir bizim tarihimiz, kültürümüz, medeniyetimizdir. Geçmişimiz, geleceğimizdir. Ve Kahramanmaraş'ta attığımız her adımı bu büyük mirasa duyduğumuz saygıyla atıyoruz, minnetle atıyoruz. Bugün Kahramanmaraş ve diğer illerimize baktığımızda sahada değerli arkadaşlar 332 bin yeni yuvamızın, iş yerimizin hamdolsun yapımına başlattık. Ve son 3 ayda yine 11 ilimizde 60 bin yeni konutun yapımını başlatmış olduk. Ve bu çerçevede bitirdiğimiz 6 Şubat'ta o birbirimize sımsıkı sarıldığımız deprem evlerimizin teslimlerini de bir taraftan yürütüyoruz. Bu kapsamda 101.254 konutumuzu hem Kahramanmaraş'ımızda hem de diğer illerimizde teslimlerini gerçekleştirdik. Vatandaşlarımıza verdiğimiz sözler çerçevesinde inşallah yıl sonu bu rakamı en az 200 bin konuta ulaştırma hedefimiz var. Ve 2025 yılı sonu geldiğinde deprem bölgesinde 452 bin yeni konutumuzu, iş yerimizi vatandaşlarımıza sosyal donatılarıyla, okullarıyla, camisiyle, yeşil alanlarıyla artık kaldırımdaki taşı dahi, buradaki detayı dahi düşündüğümüz anlayışla çözüp inşallah 2025 yılı sonuna kadar vatandaşlarımıza teslim etmeyi planlıyoruz. Değerli arkadaşlar, Kahramanmaraş'ımızda da bu kapsamda şu ana kadar 20.764 konutumuzun, iş yerlerimizin vatandaşımıza teslimlerini gerçekleştirdik ve bugün halen hem merkezde, Elbistan'da, 12 Şubat'ta, Dulkadiroğlu'nda, Afşin'de, yine Çağlayan Cedid, Pazarcık ve Türkoğlu'nda toplamda 25.772 konutumuzun inşası da gece gündüz devam etmektedir. Bu inşaatlarda şu an itibariyle 153 bin emekçi işçi kardeşimiz harıl harıl gece gündüz çalışmaktadır. Türkiye'nin, hatta dünyanın en büyük şantiyeleri diyeceğimiz bu şantiyelerde Bölgenin ihtiyaçları, bölgenin demografik yapısı, yine Kahramanmaraşlıların arzusu, isteği doğrultusunda projeler yapılmakta ve bu projeler hızlı bir şekilde buradaki istihdamı, üretimi, Kahramanmaraş'ın deprem bölgesinin yeniden ayağa kalkması anlayışıyla yürütülmektedir. İnşallah bu hızla gittiğimizde yıl sonuna kadar 11.501 yeni konutumuzu daha Kahramanmaraşlı hemşerilerimize teslim etmek için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Buradan her geldiğimizde Maraş'ın problemlerine ilişkin, sorunlarına ilişkin vaatlerimizi, müjdelerimizi veriyoruz. Alınacak kararları yine milletimizle paylaşıyoruz. Müsaadenizle yine vatandaşlarımızın merakla beklediği bazı kararlarımızı da, çalışmalarımızı da özellikle paylaşmak istiyorum. Önceki ziyaretimizde 12 Şubat ilçemizin Altınova ve Hayrullah mahallelerine sözlerimizi vermiştik. Burada her iki mahallemizde de çalışmalarımıza başlayacağımızı ifade etmiştik. Bu süreçleri başlattık. İki tarafta da hem 12 Şubat'ımızda hem de bu manada Altınova ve Hayrullah mahallelerimizde çalışmalarımız başladı. Altınova'da yeni bir uydu kent kurmayı planlıyoruz. Bu kapsamda Büyükşehir Belediye'mizle, valimizle, milletvekillerimizle gerçekten hassas bir şekilde bu planlama sürecini yürütüyor ve şu ana kadar da burada 1500 konutun inşasını başlatmış durumdayız. İnşallah kalan 6493 konutumuzu da 20 Kasım'a kadar ihalelerini tamamlayıp buradaki yapım sürecini de başlatmış olacağız. Yine Hayrullah Mahallesi'ndeki toptancılar sitemiz, burayı da yapacağımızı ifade etmiştik. 117 bağımsız bölümden oluşan toptancılar sitemiz ki buradaki üretim adına, buradaki ticaret adına, buradaki ihracat adına çok önemli olduğunu düşündüğümüz toptancılar sitesinin de ihalesini gerçekleştirmiş olduk. Yine Dulkadiroğlu ilçemizde bir taraftan tabii ki konutlarımızı yaparken diğer taraftan da tarihimizi, kültürümüzü, medeniyetimizi ön plana çıkaracak işleri yapacağımızın sözünü vermiştik. Bu kapsamda kapalı çarşımız ki bu manada Kahramanmaraş'ımızın, bölgemizin en önemli değeri, bize olan bir emanet. Bu emanete gözümüz gibi sahip çıkacağımızın sözünü vermiştik ve burada da kapalı çarşımızın ihalesini inşallah 140 dükkan oradaki restorasyonlarıyla birlikte önümüzdeki hafta gerçekleştiriyoruz. Bir sonraki ziyaretimizde İnşallah Kapalı Çarşı'nın yapım törenini yine Kahramanmaraş'ta hemşerilerimizle birlikte başlatmış olacağız. İsa Divanlı mahallemiz. Burada da 1003 konut ve 159 iş yerimiz vardı. Buranın da ihalesini 4 Kasım'da yapıp inşaatına başlayacağız. Kapalı Çarşımızın hemen arkasında yer alan Demirciler sitemiz. Orada da esnafımız gerçekten hep depremin ilk anından itibaren o vakur duruşunu, o mertliğini göstermiş. Kahramanmaraş'ta hemşehrilerimizle bir önceki ziyaretimizde bir araya gelmiştik. Onlara söz vermiştik. Demirciler Çarşısı'nın da yine projelerini hızlı süratli bir şekilde yapacağımızı, buradaki tarihi, buradaki kültürü yeniden ayağa kaldıracağımızı ifade etmiştik. 26 Kasım'da da Demirciler sitemizin inşallah ihalesini gerçekleştirip Demirciler Çarşımızı restore edeceğiz. Bir önceki ziyaretimizde bir sözümüzde Doğu Kent mahallemizdeydi. Orada da Emlak Konut Genel Müdürlüğümüz eliyle 4 etap halinde projelerimizi gerçekleştiriyoruz. Ve ilk 3 etapta 4240 konutumuzu, iş yerimizi üretiyoruz. Birinci etabın ihalesini tamamladık. Yaklaşık 464 bağımsız bölümden yine 36 ticari üniteden oluşan projenin iş yerlerinin bugün itibariyle temellerini atıyoruz. Yine Kahramanmaraşlı hemşerilerimizin merakla beklediği mikro bölgeleme problemi, sorunu vardı. Etüt raporumuzu bilim insanlarımızın fikirleri, görüşleri, önerileri doğrultusunda tamamladık. Ve Kahramanmaraş'taki tüm fayları değerli arkadaşlar incelendi. Bu faylar üzerinde bazılarının deprem üretme potansiyeli olduğunu, bazılarının ise deprem üretme potansiyeli olmadığını hocalarımız, bilim insanlarımız bize ifade ettiler. Sonuç olarak burada bakanlığımız, belediyelerimizle birlikte yerleşime uygunluk raporu durumları göz önüne alınarak buralara göre, bu alanlara göre imar planlarını düzenleyecek ve vatandaşımız da bu imar planları çerçevesinde gerekli güçlendirmelerini yaparak yapılaşmaya gidebilecekler. Bu kararlara ait tüm detayları da hem İl Müdürlüğümüzden hem de Büyükşehir Belediye Başkanlığımızdan vatandaşlarımız alabilir. Değerli arkadaşlar, Kahramanmaraş Türkiye'nin yükselen değeridir. Akdeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinin tam kesişim noktasıdır. Ve alternatif ulaşım yapısıyla, gelişen sanayi sektörüyle, termal kaynaklarıyla bu anlamda gerçekten eşsiz değerlere sahip bir şehrimizdir.
Bu eşsiz değerleri de en yüksek seviyeye çıkarmanın yolu Kahramanmaraş'ın yeniden ihyasıdır, inşasıdır. Yeniden o eski günlerine kavuşmasıdır. Bu anlamda emin olun biz 6 Şubat'tan daha güçlü bir Kahramanmaraş'ı altyapısıyla, sosyal donatılarıyla buradaki esnafımızın, buradaki ticaretin ihtiyaçlarını giderecek anlayışla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çalışıyoruz, üretiyoruz. İlk günde biz 6 Şubat'ta da deprem bölgesinde Kahramanmaraş'ımızdaydık. Son güne kadar da hem Kahramanmaraş'ımızda hem de 11 ilimizde olmaya devam edeceğiz. Burada yaralar sarılana kadar, deprem bölgesinin yüzü gülene kadar biz buradan ayrılmayacağız. Dün de ifade ettim. Buraya gelip hiçbir zaman selfie çektirenlerden, buraya gelip boş vaat verenlerden, iyi niyet temennileri verip ayrılanlardan olmadık. Gelip gecenin geç saatlerine kadar, gerekirse uykusuz, burada vatandaşımızla el ele verip Kahramanmaraş'ın ihyası adına, inşası adına hep birlikte bir mücadele ortaya koyduk. Ve bu mücadeleyi de hep birlikte işin sonuna kadar koymaya kararlıyız. Sorumluluk sahibi herkesten ricamızdır. Herkes bir an önce deprem bölgesiyle ilgili hesaplarını bir kenara bırakmalıdır. Siyasi hırslarını bu anlamda rafa kaldırmalıdır. Nasıl 6 Şubat'ta bir ve beraber olduysak, şimdi de vakit deprem bölgesini hep birlikte ayağa kaldırma vaktidir. Cumhurbaşkanımız bize sadece bakanlığı emanet etmedi değerli arkadaşlar. Deprem bölgesindeki her bir kardeşimizi bize emanet etti. Deprem bölgesindeki şehirlerimizi bize emanet etti. Deprem bölgesinde vefat eden o şehitlerimizin aileleri bize emanet edildi. Biz bu emanet şuuruyla çalışıyor. Bu emanet şuuruyla şehrin ihyasını gerçekleştiriyor ve deprem bölgesindeki her bir kardeşimizin hizmetkarı olmaya devam ediyoruz. Bu anlayışla çalışacağız ve şartlar ne olursa olsun deprem bölgesini ayağa kaldırmak, yaraları sarmak için de hep birlikte canla başla çalışacağız. Deprem bölgesindeki her bir kardeşimizin elini ilk günden daha da sıkı tutacağız. Ve bu anlamda Güçlü bir devletimiz var. Güçlü bir irademiz var. Sayın Cumhurbaşkanımız deprem bölgesi için yapılması gereken her ve iş ve işleme ilişkin ilgili bakanlarımıza talimatları vermiştir. Ve bu kapsamda biz de hep birlikte ekip ruhuyla, dayanışma ruhuyla deprem bölgesini ayağa kaldırmak ve afetzede kardeşlerimizin yaralarını sarmak için çalışıyoruz. Rabbim işlerimizi kolaylaştırsın diyorum. Rabbim bizi vatandaşlarımıza, Kahramanmaraş'ımıza mahcup etmesin diyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Sorularınız varsa arkadaşlar sorularınıza cevap vermek isteriz. Buyurun. Buyurun.
Bakanım, üç soru. 2020 AFAD raporu 41 ve 42 maddedeki AFAD'ın nokta atışı yaptığı raporda niye vatandaşlara bilgi verilmedi? Bu bir. İki, Hacı Mehmet Güner'i Maraş'ın imar müdürüydü. İstanbul'a gitti. İstanbul'da imar müdürlüğü yaptı ve en sonunda da bakanlıkta danışman oldu. Bunun hakkında ne demek istersiniz?
Evet, yani sizinki biraz artık şahsi bir soruya dönmüş durumda. Değerli arkadaşlar, şimdi biz Maraş'a ilişkin ilgili tüm bakanlıklarımız seferberlik şuuruyla çalışıyor. Buranın deprem bölgesi olduğunu Maraş'taki her bir vatandaşımız biliyor. Buradaki faylara ilişkin, buradaki deprem üretme potansiyeline ilişkin riski hep birlikte biliyor. Buna göre de tedbirlerimizi almaya gayret gösteriyoruz. Bugün de aynı anlayışla çalışıyoruz. Geçmişte de aynı bakış açısıyla ilgili tüm bakanlıklarımız çalıştı. AFAD'ımız da bu kapsamda yapılması gereken iş ve işlemlere ilişkin Türkiye Afet Yönetim Planı, TAMP dediğimiz bu plan çerçevesinde alınması gereken işleri, işlemleri, tedbirleri almaya ve bu kapsamda vatandaşımızla, şehirlerimizle birlikte iş yapmaya o gün de devam ediyordu. Bugün de aynı anlayışla devam ediyor. Burada hep birlikte 11 ilde büyük bir acı yaşadık. Kardeşlerimizi kaybettik. Vatandaşlarımızı kaybettik. Emin olun, böylesi bir afet karşısında dünyanın belki birçok ülkesinin ayağa kalkamayacağı bir iradeyi, bir devlet gücünü, bir millet dayanışmasını tüm Türkiye olarak gösterdik.
Burada Sayın Cumhurbaşkanımız tasarruf tedbirleri kapsamında deprem bölgesinde herhangi bir tasarruf olmayacağını da milletimize müjdeledi, milletimizle paylaştı. Bu kapsamda çalışmalarımızı yürütüyoruz ve hep birlikte amacımız deprem bölgesini bir an önce ayağa kaldırmaktır. Bu mücadeleyi yapmaktır. Buyurun.
Sayın Bakanım, öncelikle hoş geldiniz. Kahramanmaraş'taki çalışma gerçekten gözle görülür bir artışla devam ediyor. Doğu kentle ilgili nedir efendim? Bir de küçük değil mi evler? Kahramanmaraş biraz daha büyük evi, büyük balkonu seviyor. Bir monoton bir hayattan daha böyle cıvıl cıvıl bir hayat olmaz mı? Biraz daha büyük evler olsa.
Değerli arkadaşlar, AFAD kanununda aslında bir barınma hakkını vatandaşımıza verme üzerine bir düzenleme yapılmış. Ki bu kapsamda metrekare olarak geçmiş yıllara baktığınızda, yani iktidarımızdan önceki yıllara baktığınızda deprem evlerinin 65 metrekare, 75 metrekare yapıldığı görülür. Ki bugün Kahramanmaraş'ta da bu deprem evlerini görürsünüz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu yöndeki yönlendirmeleriyle birlikte standart 3+1 konutlar yapıyoruz. 2+1 de yapmıyoruz. 3+1. Bütün deprem bölgesindeki konutlarımız 3+1 120 metrekare ki piyasaya baktığınızda bunlar 140-150 metrekare brüt olarak değerlendirilir, satılır. Ve gezdiğinizde, baktığınızda burada ailelerimizin yaşayabileceği bir planlama çerçevesinde yürütülüyor. Geniş balkonları var. Bu balkonlar bölgenin ihtiyaçlarını giderecek şekliyle, iklimin yine burada şartlarını gözetecek şekliyle tasarlanıyor. Buna göre yapılıyor. Ve inşallah bu ihtiyaçları milletimizle her geldiğimizde istişare ediyor, ona göre tedbirlerimizi alıyoruz. Değerli arkadaşlar, 6 Şubat'ı hatırladığınızda deprem bölgesine gelip boş vaat verenleri de dün gibi hatırlıyoruz. Buraya gelip bedava konut yapacağız deyip ağız dolusu sözler verip seçim meydanlarında deprem bölgesiyle alakalı işler yapıp şehirlere armağan edeceğiz diyenleri dün gibi hatırlıyoruz. Ama bugün deprem bölgesinde çakılı çivileri olmadığını da hep birlikte görüyoruz. Onlar ne yaparsa yapsın, onlar nasıl bakarsa baksın, biz deprem bölgesine 6 Şubat'tan daha sıkı sarılacağız. Hep birlikte Gece gündüz alın terimizle deprem bölgesi için mücadele edeceğiz. Burada standart herkese aynı şartları sunacak, kimseyi ötekileştirmeyecek, kimseyi diğerinden ayırt etmeyecek anlayışla, <clears throat> bakışla projelerimizi yapmaya devam edeceğiz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Geçeceğim.